Kim lan o uzakta bir?
Abi bu ışık tazı toşlarla ne şey
Heh. <laughs>
o
İncik tatlı tostlar.
Işık taşı tozi. Işık taşı tozi oldum ben obi.
ışık tazı taşı. O, ondan lazımdı değil mi abi o şeyden, o ışıkımsı bilmem neler.
Lazım Poyraz, lazım.
Tamam aldım. Tövbe tövbe.
Tatlı tostu.
Işık taşı tozi lazımdır ha abi. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Yanımda Poyraz ve Tolga var. İki tane YouTuber yanıma aldım ve bugün Random Enchants U H C oynuyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Yay. Şimdi envanter düzenimizi yapıyoruz. Ondan sonra dalıyoruz. Let's go.
Evet öyle.
Let's go.
Aha. Çok güzel bir şekilde hemen ben koyunları buldum. Elmaları da buldum.
Evet.
Ağaçları da buldum. on beş yirmi saniye sonra aşağı inebilecek güçteyim şu anda. Çok iyi lan. Ay.
Ay.
Ay iki,
Oy.
Yani şimdi
dört.
Mükemmel.
arkadaşlar bu videoyu izleyenler video başında bir anlaşalım. Şimdi like hani like konusunda bir <laughs> anlaşma yapalım bence.
<laughs> Like. Abone olmayan varsa abone olsun, like atmayan varsa like atsın falan diyor şimdi.
Sözleşmeyi kabul edin. Yok.
Aynen öyle.
Aynen öyle mi?
<laughs> Aynen öyle diyor, o da yo diyor. <laughs> Arkadaşlar iki bin beş yüzün üzerine bir like gelsin gerçekten.
<laughs>
Bakın youtuber'ları
Bence de
Lütfen bak iki bin
toparladım.
arkadaşlar bak şimdi öyle olmaz ama.
beş yüz ya, zor değil. Herkes atsa var ya.
Yani her izleyen zaten bir like atsın, şu an on bin like oluyor
Üf.
<laughs> on bin like oluyor.
yani.
<laughs> Kanka öyle, öyle bir dünyada yaşamıyoruz da. Gene bir iki bin beş yüz atarsınız arkadaşlar.
Atın atın atın.
Aynen öyle arkadaşlar.
Sen gene espri yapayım derken valla
Sürpriz yaparım.
Elini indir.
baya böyle yamulttun ha gene ortalığı.
Tabii ki de.
Tolga elini indir, hareket yap.
Şener Şen bugün noob.
Ney? Hemen bakıyoruz
Ne?
Evet.
arkadaşlar. Bir maden girişi arıyoruz. Nerede? Ha, buldum galiba. Oo. Oo iyi güzel, su da var.
Aha at buldum.
Ney? <laughs> Sen, at sesi mi çıkarttın sen?
Gel buraya. Gel buraya.
At sesi mi çıkarttın sen gerçekten hayvan adam?
Sakin olun. Very good. Very good. Sakin.
Olur.
O zaman bu videoları izleyenlerin yüzde kırkı abone olmayı unutuyor ya.
Evet.
Evet.
Onlar da bir abone olsun lan. Vallahi.
Aynen öyle.
Abi çok iyi olur ya. O yüzde kırklık kesim neredesiniz?
Bak onlar, onların harbi arkadaşlar bak izliyorsunuz bir abone olun.
<laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Yapmayın gözünüzü seveyim.
Harbiden arkadaşlar bir abone olursanız, like atarsanız işin şakası bir yana çok büyük destek olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Kitle büyüyor.
Yes I don't.
Kanal gelişiyor.
At gibi beygir gibi oluyorum.
Erşen abi at, at, at olmayı çok seviyor.
Kişniyoruz.
Evet ben bayılırım at olmaya.
Aynen öyle.
Şimdi ben hemen şuradan obsidiyenlerimi alıyorum.
Hayır desem öyle değil o. Osman gidecek sen misin?
<laughs>
O yükselecek böyle.
Aynen.
Osman.
Lan oğlum yapamadım. E, e, büyü masasını yapamadım ya. Of.
Noob.
Nope.
Güleyim derken yapamadım oğlum.
Yaşlı.
Olay.
Şekli cemali doğruydu yoksa. Oy.
Şekli şemali. Şekli doğru da şemali ne?
Kim burada?
Şimdi şemali de mi doğru?
Bu ne ya? Verimlilik bir ne ya? Verimlilik yedi ne ya?
Verimlilik yedi ne mi?
Verimlilik sekiz ne ya?
Verimlilik ondan aşağısı kabul değil ya da dokuz.
Verimlilik on oldu mu tatlı oluyor.
Aynen madenlere de tek atıyor ya.
He? O başka bir şey ya o.
O mükemmel
Çok güzel.
O zaten
mükemmel.
Çok güzel.
sağ olun, çok güzel.
<laughs>
Aha biri hırlıyor lan.
Çok güzel diye. Direkt arkadaşlar. Hop.
Diamond vereceksin inşallah bu sene.
Bu sene
Bu sen.
verimlilik bir veriyorsun gerçekten. Monitöre uçan tekme atmamak için kendimi zor tuttuğumu belirtmek isterim.
Arkadaşlar asla bir Erşen Şen'den uçan tekme yemeyiniz. Ben de yemedim ama.
kırk yedi kırk sekiz numara ayak.
<laughs> Yani deve tabanı gibi.
<laughs> kırk
<laughs> Yani arkadaşlar ben...
Ne diyorsunuz lan? Lan oğlum Tolga ya. Benim ayağımı niye öyle tarif ediyorsun? Ben golem miyim oğlum? Iron golem miyim ben? Oldu olacak farmı mı kur bari tam olsun.
Dozer. <laughs> Ya düşünün arkadaşlar, sokakta üzerinize bir dozer yürüyor böyle.
İşte Tolga ya öyle bir tarif etti ki beni.
Ben
Poyraz da üzerine tabii körükle gidiyor. Arkadaşlar uçan tekmeyi atarım.
<laughs> Yani bunlar gerçekler arkadaşlar.
<laughs> Randomizer oynuyoruz. Soru soruyor.
<laughs>
Bed Wars oynuyoruz. Soru soruyor. Sorulacak yer var, sorulmayacak yer var. Beygir ya.
Noob işte.
Aldığınız cevap efsane olur arkadaşlar, sormayın.
Yesene oğlum.
<laughs> O çok güzeldi.
<laughs> Arkadaşlar video izleyenlerin yüzde kırk izledikten sonra abone olmayı unutuyorlar.
Siz de abone olun ki hızlı bir şekilde yüz binlere doğru uğraşalım.
Evet Tolga ezberlemiş tam Poyraz'a bak hele tam YouTuber ha.
Arkadaşlar yemin ederim adam yüz bin olsun artık, gözünü seveyim.
Tamam.
Al video.
Ya şu yüz bin play button var ya.
Evet.
Gelsin her gün camını sileceğim. Her gün camını sileceğim.
Böyle geliyor puf yapacak şöyle sonra bir...
<laughs>
Oğlum yavrum puf deyip tekrar silecek sonra.
Her gün camını sileceğim o yüz bin play button.
Kirlenme yavrum.
Gerçi ben yüz bin play button'ı şimdi yüz bindeyken hadi gönderin desem YouTube'a iki yüz bine doğru anca gönderirler de.
Yani abi o da var.
Pandemi dönemi.
Şöyle bir seksen binden göndersinler, gelir zaten o.
Verimli kol. Erşen abi.
Bana da geldi.
Oha iyi lan. Sen iyisin ha.
Tabii ki de. Siz yapın.
Biz iyi değilik o kadar ya.
Süzün.
Yani altın altın güzel bulduk da iyi değilim ben tam.
Aynen.
Sakin.
Erşen abi, Poyraz bir Erşen abi tam ne yapıyor? <laughs> Yemin ediyorum Poyraz kendini at gibi hissediyor.
<laughs>
Oo, oo nereye?
Oo, ne sesler geliyor oradan.
<laughs>
Arabayı park eder de tarif ederler ya. <laughs> Aynen onun gibi.
Poyraz böyle istediğim şeyi e, katmanı sürüklemesini istiyorum, tamam mı? Yanlış yere sürüklüyor. Ho, ho! <laughs>
Oo! Bağırıyor bir de gecenin olmuş üçü böyle.
Poyraz ora değil, ora değil diyor lan.
Ama Erşen abi po-, böyle şey var ya, Poyraz da beynini yitirmiş, gelmiş thumbnail yapar gibi.
He oğlum.
<laughs> Katman mı? Nereye sürükleyeceğim?
O ne la?
O ne lan, yeniyor mu?
Gerçekten ya.
yetmiş yedi.
üç milyar ya. Ben niye yirmi yedi tane buldum?
Ne?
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 Neyse. Onu bilir.
Tolga Gültekin sen misin? Keskinlik yedin lan, bak uçarım ha.
Osman Gültekin sen misin?
Osman gitti.
Koruma üç ne oğlum?
Oo, oo.
Koruma dört ne oğlum?
Bu ne lan?
Oo, oo,
Koruma üç ne oğlum? Koruma sekiz.
oo.
He, tamam idare eder.
Sürpriz.
Aynen, bana sürpriz yapın arkadaşlar. Like atın, coşturun, sürpriz yapın. Abone olun, sürpriz yapın.
Erşen abi desin Allah Allah Allah, normalden daha fazla like gelmiş falan desin böyle. O, öyle bir sürpriz olsun.
Bed Wars videosunda bir tane tuzak çektik ya geçen gün.
Aynen. Abi o neydi ya?
He, o video neydi? Tabii ben varım onda da.
O çok güzel.
Ha bir de ben varım.
O bayağı iyiydi ya.
Yine üçümüz vardık arkadaşlar. O yüzden bak bu üçlünün daha fazla gelmesini istiyorsanız sürpriz yapalım.
<laughs> Sürpriz yapın.
Bize sürpriz yapan iki bin beş yüz like atın. Şöyle yorumlarda şimdi aman.
Bağ sürpriz yapın.
Bakın şu an herkes şu an herkesin like attığını hissediyorum.
Vah.
Hissediyorum. Bir dakika hissedemedim.
<laughs>
Yok ben ben de ben de.
Kafam çarpıyor. Bir dakika kafam çarpıyor.
Anne dur.
Tamam.
sekiz, dokuz, bu ne üç.
Okey. Şimdi arkadaşlar şunu şuraya alıyoruz. Oo, şimdi korumalarımı bizi basalım. Hmm.
Oğlum bak bana hep kötü şeyler geliyor ya.
Bana da.
Erşen abi, ben şimdi şanslı biri olduğum için tekte yapıyorum eşyalarımı direkt pat git pat git. Bak korumayı bir basıyorsunuz, koruma dört ne lan?
Bak keskinlik bir geldi oğlum, şaka mı lan?
<gasps> Gittim su adaptasyonu bastım Allah'ım. Poyraz yavaş.
Haydi ayıp be.
Poyraz yavaş. Yavaş oğlum.
Kanka ilk koruma onu.
Sakin.
Dur ya izle.
Sakin. Sakin oğlum.
Keskinlik üç.
Yes.
Ay dozon.
Pa pa pam. Şimdi gel. Sen git, sen git, sen git, sen git.
Belki unutulur.
Haydi. Tolga'ya bak. İçindeki, içindeki öküz.
Hop.
Koruma üç ne ya? Koruma altı ne ya?
Minecraft ama okuz oldum. <laughs>
<laughs> Minecraft ama kişniyoruz.
Minecraft'ta ama kişniyoruz. Gerçekten kişniyoruz. Bu ne abi? sekiz tamam, o iyidir.
Kişneyemiyoruz çünkü vermiyor.
Ya biz buraya
Ha dokuz iyi. Tamam dokuz dokuz sekiz. Tamam koruma olarak iyileştim.
hop yedi İyi be.
Koruma olarak iyileştim. Ama yani böyle olmaz ya. Oğlum bana niye gelmiyor bu korumalar?
Abi.
Tam ağla Erşen abi.
Tamam ha. Her
Kı-, kıvam
Bu ne ya?
zamanki gibi abi.
Bu ne ya?
Kıvam bir şekilde aldım.
Gözünü seveyim.
Keskinlik altı ne oğlum?
Heh, sekiz geldi en azından. İyi, sekiz sekiz dokuz dokuz. Bir tane de keskinlik lazım. Bum. Bum.
Keskinlik.
altı geldi.
Bir ne la?
Puy.
Bir.
Kim lan o uzakta bir?
Abi bu ışık tazı toşlarla ne şey o
Heh.
<laughs> İşik tatlı tostlar.
o
Işık taşı tozi. Işık taşı tozi oldum ben obi.
ışık tazı toşu. O ondan lazımdı değil mi abi o şeyden, o ışıkımsı bilmem neler.
Lazım Poyraz, lazım.
Tamam aldım.
<laughs> Tatlı tostu.
Tövbe tövbe.
Işık taşı tozi lazımdır ha abi. Erşen abi. Işık taşı tozi lazımdır ha.
Ejder abi ne olur burayı videonun başına koy ya. Ay.
Teaser oldu zaten biraz. Teaser oldu oldu biraz teaser oldu.
Işık tazı toşu.
<laughs> Hala gidiyor.
<laughs>
Işık taşı tozi oldum abi.
Ay, karnım ağrıyor ya. Işık tatlı tostu. Lan lan.
Tazı toşu.
Abi karnım ağrıyor yemin ediyorum.
Tamam da sakin.
Işık taşı tozi oldum abi.
Lan, lan ne? Yemin ediyorum karnım ağrılar gitti.
Ne yapıyorsun lan Tolga Özdemir?
Ya,
Ah.
Lan oğlum.
Çenem ağrıdı.
<laughs>
Lan Poyraz.
ya sus. Tamam gülmen lan.
Işık taşı tozi oldum abi.
Dur abi dur vallahi hiçbir şey yapamıyorum dur. Abi ya karnım ağrılar gitti.
Lan oğlum. <laughs>
Oy. Allah'ım. Lan öleceğim gebereceğim. Ay.
Gel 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 gel. Ah. Öl ölmüyorum. Ölmeyeyim. Ölmeyeyim.
Abi efsaneydi ya.
Lan oğlum ne güldüm ya.
Ay.
Ah kaç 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 kaç.
O ne lan?
Şimdi annem olsa ne der biliyor musun?
Gap gap yapmadım.
Ay çok güldüm başıma bir şey gelecek. Ulan ya.
La oğlum lan.
Yazık la.
Hop. Deme pro ne yapıyorsun? Attı bütün malzemeleri gitti valla. Oo dokuz olmuş lan bunlar.
Oo onu gördüm. Onu gördüm. Onu gördüm.
Öl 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 öl. Ben öleceğim.
Ne diye? Neredesin?
Işık taşı tozi.
Abi dur ya. Vallahi karnım ağrıyor. Karnıma kramp girdi şu an. Karnıma bak. Abi efsane ya. Orayı teaser koymazsan sen benimle konuşma.
Oğlum orada zaten teaser olacak bu arada ya. Kesinlikle teaser olacak orası.
<laughs>
Poyraz geçiyor.
Geçmiş olsun.
Arkadaşlar videoyu buraya kadar izleyenler de ışık taşı tozu yazabilir mi?
Yazın arkadaşlar.
<laughs> Işık tası taşı.
Hatta Poyraz'ın son videosunun altına gidip ışık taşı tozu yazın arkadaşlar.
Ay.
Işık taşı tozu.
O zaman yorumlara beklerim.
<laughs> Zaten Poyraz'la Tolga'nın kanalı açıklama kısmında olacak arkadaşlar.
Işık taşı tozu.
Oy. Lan oğlum.
Işık taşı tozu.
<laughs>
Tolga sen border'a yakın bir yerde misin kanka?
Kanka.
Yani hangi?
Sen biriyle kapışıyorsun değil mi?
Arda, Arda Fuat Taran.
Orada kalma oğlum. Şeyine bak ya.
Arda Fuat salıyor gene ya. Arda Fuat.
Arda Fuat.
Çok zekice bir şey yaptım.
Arda Fuat.
Uf. Water bottle yaptım.
Arda Fuat.
Water Bottle M L Z. Almadım daha
Hemen uzak, hemen uzak. Heh.
Işık,
Lan oğlum buraya konur mu? Heh. Eyvallah.
Işık taşı tozi.
<laughs> Abi taşı tozu demedim. Tazı taşı dedim orada.
Tozi toji uy.
Evet, Tazı Toşi dedi.
Işık tazı toş.
O, o daha komik zaten. Ta, Tazı Toşi ne?
<laughs> Ne bileyim oğlum.
O what acaba?
<laughs> Ne?
Vanda magaza hadi be.
Elma var, elma var mı kırmızı?
Kırmızı elma olmaz olur mu?
<laughs> Bir an elini indir dedin zannettim.
<laughs> Tolga abimin sinirli.
Ah. Hayır, altıma su koyuyorum, lav oluyor. Niye oluyor? Buga mı giriyor? Ne yapıyor?
Tazı toşi.
Tazı Toşi.
Işık taşı tozi.
Tozi.
Şimdi benim bütün her şey hazır.
Poyraz biri yukarı çıkıyor, sana vuracak, haberin olsun.
Işık taşı tozu mükemmel oldu ya. Kadir'e Kadir'e söylettireceğim ben bunu bu arada.
Of.
Keşke Kadir olsaydı ya.
Ya. Yandık.
Ben o zaman Tuna'ya dalıyorum.
Belki unutun.
Kasım'dan kalma çiçekler gibi.
Çok iyi ya.
Bu Steve Born mu?
İki tane kör P V P yapıyoruz arkadaşlar. Evet, hoş geldiniz.
Lan benim Tolga.
Heh,
İki tane
Bak Poyraz
Noç'u
kör.
şöyle, şöyle yapacak abi.
Noç'u yedim, çıldırdı adam, kafayı yedi.
Lan. Böt. Tolga şunu bir alalım ya. Caz yapıyor.
sekiz sekiz dokuz. Aa, bu da dokuzmuş. on on kes on. Al bunları toparla.
Salıyor. Salma lan, salma salma.
Belki unutuverip duru.
Not yedi.
Noş mu yedi? Ha. Oy Erşen abiye bak, oha. Hız beş.
Bana hız, bana da hız ne olur? Bana da hız ne olur?
Hmm.
Öyle ses geliyor yemin ediyorum.
Ee,
Hmm.
boost atıyorum Erşen abi, boost. Erşen abi boost.
At at at, bu sat aynen, bu sat. Adamın sekiz yazıyor kafada, sen bu sat aynen, aferin. Osman Gültekin sen misin?
<laughs>
Beyim artık, beyim benim.
Kamyon gibiyim, kamyon kamyon.
<laughs> Dozer dozer.
Tekeri, tekeri patlak kamyon.
Düşünsene karşına böyle biri geliyor gece.
Tövbe estağfurullah.
Oha lan, bunun seti çok iyi.
La? Ona da kim kime dalıyor? Kim kime domdu bana?
Benim ama hızım gücüm yok.
Evet.
Evet, yapsaydın kardeş.
Senin kılıcın çok kötü değil. Senin de güç şey var.
Ne?
Gı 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 gı. Gı gı.
Erşen abi de arkadan kınlafa bekliyor ha.
Yok yok.
Avını bekleyen kaplan gibi. Oha!
<laughs>
Öl artık.
Tiplere bak. Kafalık.
Lan gene gitti, nasıl gider?
Ya yine mi gitti? Öldüm ben.
<laughs> Erşen abi geliyor.
O zaman şunları bir içelim.
Şunları be.
Ben herkese fight yaptığım için maalesef setim kırıldı.
Hmm.
<laughs> Ya gel Erşen abi, sabahtan beri atar yapıyorsun.
Hmm.
Hın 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 dozer dozer
Uy!
Hmm.
diye.
Bir dakika.
Gel.
Şu elimdekini görüyor musun? Şunu, şunu görüyor musun? Şunu? Bak, yakalayamıyor bak, yakalayamıyor.
O ne lan?
Poyraz benim eşyalarımda anlam vardı bu arada.
Hmm. Hmm.
Hop. Ah.
Bende de noş var Erşen abi yani.
Ha, var mı?
Yapma, evet.
O zaman Osman Gültekin.
Tolga sağ olsun. Tolga'nın noşunu dızladım.
Osman Gültekin.
Ben değilim abi. Setim gitti bu arada. G G.
Osman Gültekin. Gültekin Osman.
Abi dokun. Touch me. <laughs>
O Osman Gültekin ben miyim?
Benim kafalık gitti.
He, sen onu yedin mi?
Sen de mi yedin abi?
Yok.
Ha, yememiş. Tamam ben ben öldüm.
Yemedim. Yedek setin yok mu senin?
Yok.
Abi senin kafalık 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 kafalık.
E o zaman o Osman Gültekin ben miyim? Evet.
Hadi be.
İşte bu giyelim. Şunu giyelim. Şunları çıkartalım. Şunları giyelim. Oh.
Ne yaptın abi?
Hayırlı uğurlu olsun.
Ben yokum.
Full full. Poyraz full setini değiştirdi bu arada, geçmiş olsun. Senin ayaklık da gitti. Senin bot, bot da basamayacaksın artık.
Biliyorum. Ben burada yokum. <gasps>
Manyak. Aa, getiririm Erşen abi sen oradan.
Gittim gittim.
Bir dakika, sen ikinci noçu muydun lan?
He?
Ne yaptın?
Evet.
Yok, yememiş olman lazım.
Olman lazım.
Çünkü bir dakika geçmedi.
Ölmen lazım. Reşo dayı.
Erşen abi şu an ölürsen, şu an ölürsen yani yani Minecraft'ı bırak Erşen abi.
Beş kaldı. Oltam yok, oltam oltam.
Olsun.
Erşen abi oltan olsa da kullanamıyorsun.
Erşen abi şu an Poyraz'ı ölürsen hiçbir bahane bilmem yani.
<laughs> Var mı lan bende olta?
Şu an Poyraz'ı ölürsen hiçbir bahane bilmem.
Olta yok ki bende.
Şu an Poyraz'ı ölürsen olta molta bahane. Adamın pantolonu yok, ayaklık ayaklık gibi.
<laughs>
Çapulcu gibi yani. Ölürsen hiçbir bahane.
O Osman Gültekin ben miyim?
Hızıştı hızıştı.
<laughs>
Erşen abi dokun.
Şu an Poyraz'ı ölmemen lazım Erşen abi. Ha?
Aa, oha tek yedim. Olsun. Erşen abi iyi dayandım ama be.
Eee, oltayı güzel kullandı.
<laughs> Abi.
Osman Gültekin sen misin diye. <laughs>
<laughs> Sonunda hızıştı ya. Olta atamadım.
Ay ay.
Of. Like atın.
Hadi bakalım. Oh be.
Işık taze tosi.
Işık taşı tozu.
Taze
Elinize sağlık gençler, vallahi sağ olun lan geldiğiniz için.
<laughs> Ne demek?
Ne demek abi, her zaman.
Oy.
Güzelsiniz.
İyi güldük vallahi. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Eyvallah.
Tolga'nın ve Poyraz'ın kanalı açıklama kısmında var. Like atıp abone olup bildirimler açarsanız var ya halay çekeriz biz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Aynen öyle. Bay bay.
Bay bay.